By bye kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte klasik mücadele yapacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar.
Ben girdim.
Sen mi yapacaksın klasik mücadele? Oo.
Yok, ikimiz de yapalım.
İki tane.
Aynı anda basalım savaşa. Arkadaşlar bu desteği tavsiye ederiz size. Doğa sen de göster. Klasiklerde mesela bu desteği yükseltirseniz hep 10. anneye bile çıkabilirsiniz. Değil mi?
Evet. Uslu bir çocuk olursanız şirinleri bile görebilirsiniz hatta arkadaşlar.
Hemen bir tane girelim. <laughs>
<laughs> Hemen başlayalım. Ben başlıyorum.
Ben bastım.
Ben de bastım.
Benimki girdi. Seninki de girdi.
Benimki de giriyor.
Ana!
Düşük geldi sana.
9 geldi.
9. yer mı?
Sana 8 geldi.
Bana 8 geldi.
Ya böyle bir şey, böyle bir şans yok arkadaşlar. Ana sen de 9'sun. Ana!
Aa ben nasıl 9'um ya?
Abi sen 10 olman lazım.
Bilmiyorum. Rastgele mi acaba?
Allah adamın dönenen sinir oldum sana. Ama bugün neden? Bugün neden sana sinir oldum? Bilmiyorum ama sana neden sinir oldum? Bilmiyorum ama neden ben sana sinir oldum? Ben şu an kaybediyorum. Çünkü adam 8 ay 9. Böyle bir şey yoktu. Buna inanamıyorum. Adam beni çok indirdi. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Adamın büyücüsü 7 level. Bu çok kötü oldu benimki.
Sol taraf bizim arkadaşlar.
Balon. Aynen benim de ana adamın da şey minyonu vardır ha. Bütün minyonlar.
Aynen.
Tıt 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 ve kazandı. Adama verdim oyunu.
Kazandın mı? İlk yarışı kaybettin mi?
Evet. Sen de kazandın.
İlk yarışı ben büyük ihtimalle kazanacağım.
Bitti bitti. Senin balon 4 mü?
Bir tane daha var.
Benimki de 4.
Benim 5 de normalde. Burada niye 4 yapmış onu bilmiyorum.
Ha biliyorum. Eşit olalım neredeyse. Ama ya böyle bir şey olamaz ya.
Arkadaşlar bizim klana da gelebilirsiniz. 43 şu an. Gelebilirsiniz yani.
Kazandık arkadaşlar.
Bizim klanda arkadaşlar bizim klanın ismi Bozkurtlar.
İlk maçımızı kazandık.
Etiketimiz de şurada. Görüyorsunuz en altta. Klan etiketi yazıyor.
İlk maçımızı kazandık arkadaşlar.
Daha birlikte hadi 1, 2, gir.
2, 3.
İnşallah 9 gelmez sana 10 gelir.
Bana 9 geldi. Sana 8 gelmiş.
Ana.
Belki beraber de düşebiliriz karşı karşıya.
<laughs>
Öyle olmaz.
Adam seni yenebilir. Güçlü oynuyorsa. Biz ikimiz iki.
O adamın bizim kule alamıyor orayı.
Oy. Bizim adamın da minyonları var. İskelet ordusu var. Ondan sonra bilmem nesi var. Yani. Ana.
Adam aldı kulemizi.
Galiba indiriyorum da abi. Ana adam ne yapmış lan? Adam seni bayağı indirmiş ya.
Adamın mezarlığı vardı.
Aa mezarlık değil.
Mezarlıkta yedi.
Mezarlık adamın dibidir.
İnşallah oku yoktur. İnşallah oku yoktur. Yıldırımı var ya.
Güzel.
Alabilir miyiz? Alamadık.
Tabi alamazsın. Çünkü o alamıyor. Bildiğim kadarıyla. Uy!
Güzel. Sıkıntımız yok.
Aklıma bir şey geldi.
Sıkıntımız yok.
Onu yapacağım. Seni.
Haydi vur aslanım benim be, adamsın.
Hop.
Sağ tarafa balon atacağım arkadaşlar.
Ay ben roket attım ya.
Sol tarafa aldık.
Böyle bir şey olamaz.
Vur bir tane daha. Vursana be kardeşim be.
Aynen ya. Böyle bir şey olamaz.
Bir. Hadi bir tane daha. İki. Çok iyi.
3.
Çok iyisin.
Bunu yenilirsen artık. Dının, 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 dın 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 dının, dının, dın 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 dının.
Çok iyi.
Hadi lan. İlk babalar.
Şu an bunu alırsak öndeyiz. Vur bir tane. Adamsın. Adamın dibisin. Adamın dibisin. Adamın dibisin be.
Adamın dibisin sen sen sen.
Adamsın.
Adamın dibisin sen sen sen.
Uhu.
Goblin çetesi var adamda.
Goblin çetesini.
Evet.
Allah. Seni döver Goblin çetesi. Vallahi döver.
Vur bir tane daha.
Goblin çetesi güçlüdür ya.
Adamın dibisin. Adamsın adam. Yiyelim onu gençler. Haydi gençler.
Hadi koş Elif.
Vur bir tane daha. Bir tane daha hadi. Bu iş bu kadar.
Abi ben işi bitiririm ya.
Bu iş bu kadar arkadaşlar. Kazandık.
Bunu da ben kazanıyorum. Ay kazanmadım.
Ah.
Roket attım.
Evet, ikimiz de kazandık arkadaşlar.
Bakın roket attım şuraya. Kazandım. Arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Bir kere de sen kaybet ya. Böyle bir şey yok ya.
Niye kaybedelim? İşte 12'ye kadar çıkalım, çıkabildiğimiz yere kadar.
Ben çıkamam ki 12'ye kadar.
Bakalım, belki ben de çıkamam.
Ben 8 levelim. Sen 9'sun.
8 geldi bana.
Bana 9. Ya böyle bir şans yok ya. Ya adamın
Ama adam güçlü. 5. seviye domuzu var.
benimle oynadığım adam 7. seviye domuz.
Hadi büyücü be.
Abi bir de üstüne şey ya, böyle bir şey olamaz ya.
Dondu ya.
İnşallah kaybedersin. Çünkü ben yeniltiriyorum ya.
Donuyor zaten ya. Pekka vurdu. 6. seviye Pekka'sı var.
Ya benimki de 6 gelecek.
Ha, orayı aldı.
Benimki de buraya aldı.
Adam iyi oynuyor.
Almadı seninkini. Aa almamış.
Bu adam tehlikeli.
Aa alıyoruz. Minyonlarla alıyoruz abi. Alamadık ya, böyle bir şey.
Aldın işte milyonlarla.
Aldı. Senin kulağın gitti. Bunu yenileceksin kesin.
Olabilir çünkü. Adam iyi oynuyor.
Kesin yenileceksin. Yenileceksin. Ala kılla bula kılla bola kılla po kılla po. Arkadaşlar yanlış yere öfke bastı adam. Gitti kulenin şuraya öfke bastı. Minyonlara yapacak hiçbir şey yok.
Şu an beraber arkadaşlar. Haydi domuz.
Bakın şuraya. Adamın minyonlara bakacak hiçbir şey yok minyonlara.
Alamadı.
35 kaldı yok.
Hadi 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 hadi.
Abi şimdi kurmaya geçmem lazım benim.
Büyücüsü vardı. Çarp bir tane.
Ya aldı.
Çarpamadı, olsun. Olsun olsun.
Arkadaşlar beni aldı adam.
Sıkıntı yok.
Kesin seni alır.
Alamaz beni. Nasıl alacak? Nasıl alacak beni?
Beni Pekka'yla.
Mini Pekka kim? Ben alabilirim ya. Ben onu alırım.
Şey daha iyi. Ya bir kere de yenil ya.
Ben onu yerim yerim. Ben onu yerim.
Ben bir kere daha gidiyorum.
1-0'dan 2-1.
Abi bir tek yaptım ya. Böyle bir şey olamaz.
1-0'dan 2-1.
Ben savaşa girdim.
Bu maçı da kazanıyoruz arkadaşlar.
Adam golem koydu. Yuh. Bende de var ama bir.
3-3 yaptık. Seni bekleyeyim, devam edeyim.
Bekle. Daha iyi.
Seni bekliyorum. Golem mi attı?
Aynen. İki seviye balon attı. Oh kalemizi alamadı ya. Güzel oldu. Anam. Yandık. Yandık abi. Ve 10 olsun. Şu ikisini biri buraya, biri buraya. Hangisini yapacaksın?
Sol taraftakini biliyoruz. Sol taraftakini dedim.
Aa, yanlışa bastım.
Olsun, bir tane kulesini aldık.
Hayır.
Şu an berabere.
Gitti, yakında patladı ya. Böyle bir şey olamaz. Allah Allah. Balon geliyor.
Ama ikinci seviye bir şey olmaz.
Ama 4 bir şey yapar. Ya abi domuz binicisine çok az can bırakınca atılır mı o? Böyle bir şey olamaz.
Güzel. Alacağım bu maçı.
Bu maç bizim ya. Kaçışı yok.
At milyonları sola. Orası sol mu?
Bir şey olmaz.
<laughs> Gönder barbarları.
Lan ölmemiş. Şimdi öldü. Öyle bir şey olamaz. Rara. Raya. Şu roket atayım.
Roket oraya yerine buraya senin. Kazanmıştık. Belki ne kazandık. Evet arkadaşlar, Troy arkadaşımız da kazandı. Devam ediyoruz.
Sen bir kere bas.
Dördüncü savaşımız.
Ben dördüncü savaşımı yaptım. Sen oyna. Ben bekleyeyim.
Bakalım ne olacak.
Kötü oldu.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz önceki maçta kazandık. Bir aksilik oldu. Kusura bakmayın, çekemedik.
Evet.
Hemen bir sonraki maçımızda başlayalım arkadaşlar.
Ben arkadaşlar maça girdim. Ama adam bizi aldı. Ya dokunamadı.
O pek attı.
70. 70 can arkadaşlar. Ve alıyorlar.
Ama yediler. Üçüncü seviye pek attı adam ya.
Abi atar. Bizimki 3.
Adam aldı tek başına ya.
Benim PK'm kaç söyleyeyim mi? 4.
Adam Pekka kullanıyor ya.
Benim PK'm 6. Benim PK'm 6.
Bu adam sıkıntılı adam.
Oo, 5'e attı.
Kulemizi aldı.
Benimki de benimkini aldı.
Dördüncü seviye şeysi var.
Neyi?
At adam var ya.
Ha, tamam. Anladım. Ben de adamın kulesini aldım. Aa, alamadım. 42 42 can. <laughs> Size şöyle bir kıyak yapayım.
Vay arkadaş, büyücüyü yiyordu ya.
<laughs> Ben seni indirmez miyim? Ben seni indirmez miyim?
Prenses o tarafı alır diye düşünüyorum. Gitti pek attı ya.
Ben seni indirmez miyim oğlum?
Haydi gençler. Yiyin onu.
Bir daha
Olamaz.
Oo, ben de olamaz. Şu an ben olamaz.
Şu an kazandılar.
Ben de yendim.
Vay arkadaş ya. Sen de mi yenildin?
Beni de yendi. Aynen. Ben bitti.
Alamadık.
2. Ben 2'ye takıldım.
İkide mi takıldın? Tül arkadaşımız 2'de takıldı arkadaşlar.
Ben açıyorum. Abi efsanevi gelmez ya.
Aç bakalım ne çıkacak.
Efsanevi gelmez.
Kraliyet devi Mini Pekka geldi arkadaşlar.
Nipekka'yı ben yükselteceğim ya.
Devam edelim.
Arkadaşlar bu desteği de kullanabilirsiniz. Bu deste de güzel deste. Ben bununla 7.
Bakalım.
hale çıktım arkadaşlar.
Buz büyücüsünü attı.
Bu videosu yavaşlattırır. Yavaşlatır.
Yavaşlatır da.
Onu biraz sorun yap.
Güzel güzel, sıkıntı yok. Sıkıntımız yok. Büyücümüz aldı. Ejderi 2. Onda da bir sıkıntı yok.
Arkadaşlar benim dev sandığım var ama daha açılmadı. Bu öyle bir sorunu var. Barbarlara aynen.
İndireceğim barbarları.
Onu atman birazcık kötü oldu.
Niye? Ne atacaktım ki?
İlk barbarlar. Ona
Elit barbarları yiyebilir. Çünkü 4 kişiler.
Tamam da ilk barbarlar 9. Daha iyi vuruyorlar.
Olsun. Ama onlar 4 kişiler.
Pekka 4. Benimki 6.
Sıkıntı yok.
Bunun Pekka'sı 4. Benimki 6.
Sıkıntı yok. Biz onlara şey yapmıyoruz.
Benim Pekka'm 6.
Oo çok iyi. Orayı da aldı. Çünkü pek şey yapamıyor. Atamıyor.
Daha benim Pekka'm 6.
Pekka boşa gitti.
Daha benim Pekka'm 6.
Altı mı ya? Yaptım.
Yani 6. Şu an 6 yani.
Büyük ihtimalle bunu da alacağız arkadaşlar.
Hemen
Çünkü adamın kartları düşük.
koçbaşıya dikkat et. Bir tek koçbaşıya dikkat etsen de abi yeter ya.
Vur bir tane daha aslanım be. Az güzel. Şimdi pek atacak büyük ihtimalle arkadaşlar.
Barbarlara.
Barbarları mı atayım? Yoksa indireyim direkt. Direkt indireceğim.
Dın dın.
Aldı. Ya Mert'e takılmak istemiyorum ya. Bari 30 kupamı yener.
Sıkıntımız yok arkadaşlar. Şu an 2-0 öndeyiz.
Benim biraz sıkıntım var.
Şu an pek attı gerçi.
Şu an sıkıntım var. Şimdi
Bir sıkıntı olmaz. Bizde sıkıntı yok. Şu an bitirelim arkadaşlar. Hiç şey yapmaya gerek yok. Uğraşmaya gerek yok. Yani.
3. seviye pek at.
Devam edelim arkadaşlar. 5'e yükseldik.
Za boşa attı.
9. seviyeye geldi. Şarjımız da bitiyor.
Benim şarjım var hala. Biraz kötü oldu senin için. Fireball. Fireball. Oy fake attım da.
Adam gayet... Ooo, büyücümüzü aldı arkadaşlar. Hem minyonları hem barbarları. Ok atma, ok atma. Onda sıkıntı yok.
Doğa abi saldırıya bak.
Oo, PK. Minyonlar.
Al lan al. Bak almazsanız ne derim bilmiyorsunuz galiba. Aldılar.
Alacaklar tabi.
Almazsalar da artık yani. Allah. Allah Allah Allah.
Barbarlar daha iyi etki yapacak.
Kıyaklık yapacaktım da. Adam beni yendi abi arkadaşlar. 28 kupam gitti ya.
Bir kulesini daha aldık arkadaşlar. Bir kulesi kaldı.
Dınının dın dın dınının. Arkadaşlar ben gidip geliyorum.
Şimdi defansa mı çekilsem diye düşünüyorum aslında.
Dınının dınının dınının.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi.